Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünün konusu gayet net ve kısa. Bugün surf konusunu ele alacağız nihayet. Aranızda soran birkaç tane arkadaş vardı. Sürekli gecikiyordu işlerden dolayı. Hemen hazır bir boşluğum var. Kısa bir şekilde halledelim. Şimdi oyuna giriş yaptığımız zaman Shift Tab yapıyoruz. Karşımıza çıkan sekmede eğer internet sitesi yoksa Google'a giriyoruz. Google'a da X Play boşluk G G yazıp Enter'a basıyoruz. Aha da bu site önünüze geliyor. Buradan surf kısmını direkt seçebilirsiniz ama siteyi açtığınız zaman burası benim sıklıkla kullandığım internet sitelerinden bir tanesi. Retake, Deathmatch, beşe beş, Duello, Surf, Bunny Hop gibi bütün serverlar burada var. Benim bu serverları önermekten dilimde tüy bitti ama hala aranızda kullanmayan arkadaşlar var. Gayet faydalı, girip kullanabilirsiniz. Surf'e tıkladınız. Şimdi burada bir sürü sunucu, yani server ve farklı farklı haritalar var. Bunlara ilk defa giriyorsanız indirmenizi isteyecek, indirebilirsiniz. Atölye haritası olarak yüklüyor. İlkinden başlayalım. Mesela Almanya sunucusu otuz yedi M S pingim varmış, Surf Utopia. Bunu kopyala yapıyoruz. Tekrardan Shift Tab yaptık. Buraya geldik. Konsolu açtık ana menüde. Kopyaladığımız şeyi yapıştırıyoruz. Enter'a basıyoruz. Eğer sunucu sizde yoksa böyle bir şey çıkacak karşınıza. Yani bu harita sizde yüklü değilse. Buna kabul et diyoruz. Ondan sonra o haritayı arkada usul usul indiriyor. Haritayı indirdikten sonra otomatik olarak kendisi bu şekilde girişini gerçekleştirir. Siz istediğiniz herhangi bir tarafı seçiyorsunuz. T ya da C T seçebilirsiniz. Hiç problem değil. Arkadaşlar önce Surf'ün ana mantığından bahsedelim. Ana mantığına göre C S bir altı dönemlerinde Dust iki haritasının üzerinde bazı engebeli zeminler vardı. Yani yere doğru paralel olan aynı bu şekilde engelli zeminler vardı. Bazı arkadaşlar bu zeminlerin üzerinde ilerlerken yere düşmediklerini ve Counter Strafe atmaya devam ettikleri sürece yere düşene kadar hızlandıklarını fark ettiler. Daha sonrasında bazı oyuncular topluluk modunda buna yönelik haritalar oluşturdu ve oluşturulan bu haritalardan sonra surf modu bildiğimiz gibi keşfedildi ve daha da popülerleşti. Peki bu surf nasıl yapılıyor? Arkadaşlar önümüzdeki engelde iki farklı rotasyon var. Bir tanesi sağa doğru eğimli, bir tanesi sola doğru eğimli. Gayet basit. İlk bakınca da anlaşılan piramit biçiminde engeller. Şimdi Air Strafing'in mantığına göre şu an in start zone, yani nerede olduğumuzu gösteren şuradaki zımbırtı sol tarafta mavi numeratik şekilde speed, yani hızımızı da belli ediyor. Bu karakterimizin oyun içerisindeki hızı arkadaşlar. Şu an bıçakla hareket ettiğimiz için iki yüz altmış birim hızında hareket ediyoruz. Zıpladığımız zaman hızımız değişmiyor. Ama zıplayıp sola doğru ya da zıplayıp sağa doğru strafe attığımız zaman hızımızın arttığını görüyorsunuz. Surf mekaniği bu hız artışını platformun üzerine paralel duran karakter modelleri yere düşmediği için hız artışının devam etmesini sağlıyor ve dolayısıyla tam anlamıyla bu dalgaların üzerinde surf yapar gibi paralel zeminlerin üzerinde de surf yapabiliyoruz. Amaç tamamen üst taraftan başlamak, daha sonrasında ortalara doğru ilerlemek ve en uca geldiğimiz zaman bir anda kendimizi yukarı atarak ivme, hız ve yükselme kazanmak. Peki bu nasıl oluyor? Gelin hemen basitçe anlatayım.
Sağa doğru eğimli olan yerlerde sola doğru giderken mouse'umuzu sola çeviriyoruz. Sola doğru eğimli olan yerlerde de sağımıza doğru ilerlerken mouse'umuzu sağa çeviriyoruz. Yani gayet basit ve anlaşılır bir mekaniği var. Sadece el göz koordinasyonunuzun oturması gerekiyor. Boşluk tuşuna basmıyorsunuz, W tuşuna basmıyorsunuz ya da S tuşuna, yani ileri geri gitme tuşlarına basmıyorsunuz. Sadece yanlara doğru gitme, yani strafing tuşlarınızı kullanıyorsunuz ve mouse'unuzu sola ya da sağa çeviriyorsunuz üstünde bulunduğunuz zemine göre. Tekrar, eğer zemin sağa eğimliyse sola basıyoruz, sola eğimliyse sağa basıyoruz. İki taraftan da örnek vereceğim. Öncelikle sağ taraftan başlayalım. Sağ taraftaki eğimli olan yerlere sola doğru hareket ediyorduk. Dolayısıyla sağa doğru atladık. Sol tuşa basılı tuttuk. Engebenin sağında olduğumuz için sola basmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi W'ye, S'ye ya da herhangi bir mouse tuşuna hiçbir şekilde basmıyorum. Sadece A ve D tuşlarını kullanıyorum. Karakterimi pozisyonlandırıyorum ve kımıldarken sağa gideceksem D tuşuna, sola gitmek istiyorsam da A tuşuna basıyorum. Şimdi taraf değiştirdiğim için tekrar D tuşuna bastım. Burada yine A tuşuna basacağım. Biraz ortada kalmak istediğim için D tuşuna basmadım. Sola gidiyorum. Mouse'umu yavaşça sola doğru kıvırıyorum. Çok yavaş bir şekilde mouse'umu tekrardan sola doğru kıvırıyorum. Burada bir ivme ve yükselme aldım. Sağ sol yaparak yetişemedim. Şimdi tekrar sol taraftan gidelim. Bu sefer de sağa doğru basacağım. Önce hızımı aldım. Şimdi sağ tuşa basılı tutuyorum. Ucunda atlayacağım. Tekrar sağa doğru bastım. Şimdi tekrardan atladım. Boşluk tuşunu kullanmıyorum. Çünkü yere değmediğimiz için boşluk tuşu bizi yavaşlatır. Oyunun ana mantığına göre şu an biz hala gökyüzündeyiz arkadaşlar. Mekanik bizim süzüldüğümüzü zannettiği için bu şekilde verimli çalışıyor. Surf modunda birkaç tane bug var aslında. Onu da düzeltmeleri gerekiyor. Bazen maalesef oyuncuların modelleri buradaki pürüzsüz zeminlere takılıp surfleri kesebiliyor. Dolayısıyla birkaç güncelleme sonra muhtemelen düzelir. Ben şu ana kadar çok fazla surf atmadığım için bununla alakalı çok problem yaşamadım. Peki genel amacı nedir bu mevzunun? İki farklı sebepten dolayı insanlar genelde surf yapıyor. Biri tamamen keyif amaçlı, kafa dağıtmak ve chill takılmak için surf attıklarını söyleyenler var. Bir diğer kitle de surf oynamanın mouse hassasiyetinize daha rahat alışmanızı ve mouse hakimiyetinizi geliştirmenizi sağladığını söylüyor. Ben bunu pek doğru bulmuyorum. Çünkü surf yapabileceğiniz bir mekanik olmadığı için oyunun içerisinde aslında çok da sizi bağlayan bir durum mevcut değil. Sadece keyif amaçlı girip böyle chill chill takılabileceğiniz, görsel olarak dizayn edilen haritaların tadını çıkarabileceğiniz bir oyun modu. Ana mantığı çok basit. Sağa ve sola doğru eğimli olan piramit şeklinde rampalar var. Bu rampaların sağ tarafında ilerliyorsanız sola gitme tuşuna basarak sol tarafa doğru kıvırıyorsunuz mouse'unuzu. Bunun sol tarafında ilerliyorsanız da sağ tarafa ilerleme tuşuna basıyorsunuz ve mouse'unuzu sağa çeviriyorsunuz. Aynı bu şekilde. Dolayısıyla surf işleminiz başarıyla gerçekleşmiş oluyor. Bunun dışında da hız almak için yukarıdan başlayıp aşağıya gelip aşağıdan yukarıya da hızlı bir şekilde kendinizi kaydırırsanız aynen şöyle.
Yükselti kazanırsınız ve bir sonraki engele zıplamanız daha da kolay olur. Bunun haricinde benim surfle anlatacağım aslında çok fazla bir şey yok. Çünkü surf bundan öteye giden bir şey değil benim gözümde. Ama anlamakta zorluk çeken arkadaşlara daha basitçe anlatmak için bir tur elden geçireyim hazır vaktim varken dedim. Ama bunun dışında ben ne surf'te çok becerikliyim ne de surfle alakalı çok fazla bilgim var. O yüzden map boyunca da gördüğünüz gibi sürekli aşağılara düştüm. Bunun haricinde de aktaracağım bir bilgi yok. İlginizi çeken bütün surf haritalarına yine X Play G G'nin surf sekmesinden erişim sağlayabilirsiniz. Kullanımı tamamen ücretsiz ve kayıt olmak ya da Steam'le giriş yapmak zorunda değilsiniz. Eğer size burada kopyala seçeneğinin yerinde lütfen buraya üye ol diyorsa haritanın üstüne tıklıyorsunuz. Belli bir süre bekledikten sonra burada sağ tarafta ve üstte server I P'si görünür. Buna tıklıyorsunuz, kopyalıyor. Buradaki E S C butonundan çıkış yapıyorsunuz. Tekrar Shift Tab'a basıyorsunuz. Konsol açıyorsunuz. I P'yi yapıştırıp Enter'a basıyorsunuz. Ve harita sizde yok ise indirdikten sonra haritaya kolay bir şekilde giriş sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar video bu kadardı. Surf ile alakalı bildiğim şeyler çok limitli olduğu için maalesef bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Ama aklınıza takılan başka bir soru olursa yine dediğim gibi bildiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım. Desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.